Profesyonel olacağım.
Hop. Gel.
<laughs> Profesyonel olacağım.
Evet. İşte bu. Baksana. Bak ne diyeceğim. Ee, sanırım benim kadar iyi olacaksın. Yani bu işler böyle yürür. Ben de ortalamanın üstündeydim biliyor musun? Yani herhalde sen de ortalamanın üstüne çıkacaksın. Ama başka şeylere de yönelmeye çalış. Başka şeylerle de ilgilen. Yani geceni gündüzünü bir topla geçirme. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi at bakalım. Hey. Birinin sana bir şey yapamazsın demesine izin verme. Hatta benim bile. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Bir hayalin varsa onu koruman gerek. İnsanlar bir şey yapamaz ve senin de yapamayacağını söylerler. Bir şey yapmak istiyorsan gidip onu zorla al. Hadi gidelim.